Arkadaşlar merhabalar. Ee, yine binamızın temelinde kaçak kaçağa geldik. Ee, gördüğünüz gibi buralar kırık. Ee, yerler komple su. Bu şekilde. Tamam. Burada kuyumuz var arkadaşlar. Kuyumuzda sürekli e, bir su doluşu var. Su dolduğu zaman da e, motor çalışmadığı için, otomatik devreye girmediği için motor şöyle yandırıyor. Onu göstereyim ben. Ver abi. Bakın burada motorumuz var. Tamam, motorumuz yandırıyor. Bir ışık var mı abi?
Var, açıyorum hemen.
Şimdi normalde bu motor yandırmaması lazım. Niye yandırmaması lazım? Bu, bu motorun kendi şamandırası var. Yani o şamandıra devreye girmesi lazım yani. Tamam. Burada su doluyor sürekli. Bu dolan su. Tut abi, al kamerayı şunu. Getir abi. Şimdi bak arkadaşlar, komple binamızın temelinde yastık var.
Şöyle çekelim.
Evet, gördüğünüz gibi. Bu binayı ne yapmış? Önce ona bakalım. Getir abi. Gördüğünüz gibi buralar aynı şekilde. Buralar aynı şekilde. Burası. Burası. Yani e, binada oturan arkadaşlara söylüyorum. Yani, yani binanızın temeline bir kontrol edin, aşağı inin yani. Bakın yani. Çünkü sonuçta e, ülkemiz deprem ülkesi. E, bu şekilde bu su e, binanın e, kirişleri, kolonlarını komple e, zarar verir yani. Onu söyleyeyim. Yani binanın her tarafını sarmış yani bu. Arkadaşlar. Saatlerimiz var. Saatlerin buraları ben komple dinledim. Tamam, herhangi bir ses yok, ses yok yani. Bu su tamamen e, oradan e, taşan su, tamam mı, kuyuya dolup da taşan su buraya doğru yürümüş. Peki kuyuya su nasıl olmuş? Onu söyleyeyim. Gel abi, getir kameramızı. Kuyuya suyumuz nasıl olmuş? Şimdi tabii bina sığınak olunca aşağıya bakan olmayınca. Şimdi arkadaşlar bakın. Klozeti tamam mı? Tarak suda kaçırıyor. Tamam, buradan bu su nereye doluyor? Kuyuya doluyor. Ondan sonra getir abi. Bak bu şekilde suyumuz damlatıyor. Tamam, fles kopmuş. Buradan bana kapalı oldu bak, sıkı oldu da kaçırıyor arkadaşlar. Tamam, kaçıyor bu şekilde. Getir ver şeye versin abi bak. Süzgeç kırık.
Sen devam et bakalım.
Süzgeç kırık gördüğünüz gibi. Tamam mı? Kapak kırılmış. Bu şekilde buraya doğan su motor devreye girmediği için komple binanın temelini yaymış. Sıkıntımız bundan ibaret arkadaşlar. Buradan herkese kolay gelsin.